Bugünkü yayınımızda PCR ve antikor testi arasındaki farkı konuşacağız. Uygulamaları nasıl oluyor ve sonuçlanması ne kadar sürede oluyor, bunları konuşacağız. Hastanemizin başhekimi Doktor Türkan Özer hocamız yanımda. Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
PCR ve antikor testi arasındaki fark nedir?
Covid-19 enfeksiyonunda virüsün vücutta bulunduğunu gösteren testimiz antijen testimizdir ve bunu PCR'la ölçüyoruz. Vücudun antijene karşı verdiği cevap da antikor testidir. Bunu da COVID antikor testi olarak yapıyoruz. Alınma şekli açısından farklı. Antijen testini boğaz ve burun sürüntüsünden elde ediyoruz ve onu laboratuvara gönderiyoruz. Antikor testine ise kandan bakıyoruz.
Bu iki testin süresi ne kadar oluyor?
PCR testini genellikle 2 ila 3 gün içinde cevabını alabiliyoruz. Bunu halk sağlığı laboratuvarları veya bazı özel laboratuvarlar çalışıyor. Ama eğer acilse, hasta ameliyata girecekse, yurt dışına çıkacaksa o zaman bir gün içinde de cevabı alabiliyoruz laboratuvara bilgi vererek. Antikor testini ise kendi laboratuvarımızda yapıyoruz. Biz özellikle Roche antikor sistemini kullanıyoruz ve bunu 2-3 saat içinde cevap verebiliyoruz.
Peki, çok teşekkür ederim.